Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine komşumuzun bahçesindeyiz.
Ha üzümü yiyor, şey yemiyor.
Diğer yan komşumuz da keçilerini buraya otlatmaya göndermiş. Ecik nasibini alsın diye çimlere. Ben sizleri sağdıydım biliyorsunuz mu? Ayağa dolaştı. Bak gidiyor, bak bak nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Gel gel, ben sana alıştım, gel. Gel kaçma gel.
Yok yenge ben sana dedim bu bu çimi güzel. Ne yaptın sen? Ha?
Çimleri alakası yok.
Evet.
Çimleri yemiyorlar.
Böyle biraz bekle de onlar yerler.
Onlar şimdi yabancılıyorlar.
Biraz bağlayalım.
Şimdi bir takoz getir böyle bağlayalım.
He. Dur ben onlara şey.
Ya ağaca bağlayalım şuraya, ne diyorsun?
Ağacı şeyi.
Onlar şu an yabancıladığı için yemiyorlar. Ürküyorlar herhalde sanırım.
Ee, öte bir şeydi, sevgildi.
Arkadaşlar bir de isim koymuş. Birinin adı Ebiske, birinin adı da Akkız'mış.
Aşağı gel hemen. Akkız.
Görüyor musun ne güzel isimler koymuş keçilerine.
Akkız gel. Gel, gel dala uzanma. Gel kızım, ak kızı gel.
Gel kızım gel.
Gel hadi gel çimiye gel.
Ak kız. Allah'ım akıl ver.
Onlar dolandıracak herhalde.
Yo yo şimdi buraya yabancıya yeni girdi de ona.
Ondan dolayı alışmaları lazım.
Alışması lazım. Gel.
Hangi Akkız bunun adı?
Vallahi ki
Önünde ak kız, öteki ebiske.
Ebiske. Ebiske ne anlama geliyor? Ne güzel isimmiş.
Ebiske mantar.
Ha. Görüyor musun ne güzel isim koymuş keçilerine.
olmadı. Dediğim gibi olmadı.
Olmadı, alışır birazdan onlar. Baksana ağaç.
O zaman bir bağlayalım böyle biçimden.
Ağaçlarını yiyor. Ağaçları yeme, çimleri yiyeceksin, çimleri.
Onlar var ya yerden bir şey itmez de dala, dala seyrediyor.
Ya.
Bu geçi temiz oluyor, temiz.
Değil mi?
Geçi kısmı
Al yengem böyle uzun olmasın. Ayağını dolar Allah korusun.
gel, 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 gel.
Gel, gel. Gel kızım gel.
Gel.
Bak. Böyle dal olacak. Geçi diken olacak.
İnatlaştı, gelmiyor.
Aynen öyle.
Baksana dal yiyor, onu yemiyor. Bak, bir bırak dal yiyecek mi? Yesin, uzasın. Allah.
İnatlaşma, inatlaşma. Gel hadi çimleri ye. Ha? Ye hadi. O yaprak mı yiyor, ne yiyor?
Yok yok. Şimdi geçiyi anladım.
Yaprak, yaprak.
Geçinin ha böyle bak yaprak yiyor, çim yemiyor.
Yaprak yiyor da bak şimdi yiyor. Hadi yersin.
Demek ki lezzeti daha farklı.
Elleme, topla. Bak.
Korkma, korkma.
Ürkme, ürkme. Yabancı değiliz biz.
Korkma kızım, korkma.
Biz de
Ha, yarın bir gün yaprak dökülecek.
Hı.
biz de sizin ya yakın akrabanız sayılırız, komşunuzuk.
Vallahi gelsin yaprak.
Değil mi? Ben hiç normalde yaklaşamazdım biliyor musun hayvanlara?
Ha, Allah, yaprağı ne güzel tutuyor he?
Ya.
Elif.
Aynen vallahi yaprakları çok güzel yiyorlar Timur amca.
Bir tek bir tek toplar onları.
Allah'ım ya.
Biz çim yesin diye getirmiştik oysa ki.
Onlar yaprak yiyorlar.
Bir tane şey.
Arkadaşlar burada da bizim diğer kedimizin yavruları var. Buraya yavrulamış. <gasps> Ay tatlılığını yerim, gözüküyor mu? Yakınlaştırayım şöyle.
Yakınlaştır. Dur, ver bana.
Bakar mısınız? Sen şöyle yakın çekim arkadaşlara göster. Annesi de geldi. Kızım sen nerelerdesin? Ha?
Şunların güzel. Aynen Çakır'a benziyor biri.
Allah Allah. Gel buraya dikkat et.
Düşürecek seni, düşürecek. Ben onu ben onu yakalarım.
Ana. Anne.
Sen
Anam yapraklarını yiyor.
Aha yakaladım seni.
E ne yapalım?
Ağacını yiyor, ağacını, ağacını.
Bizde bizde bir laf var, der ki sen geçi gibisin.
Helal.
Kara geçi gibi derler ya.
<laughs> Kara gibi geçi derler.
Kız arada kaldım. Durun hele.
Anam.
Ama sen bıraktın bunu.
Tamam buna bırak.
Dur kızım kızım.
Dur.
dur.
Senin üzümler ha şey günde sanıyorsun.
Ha?
Aman buna dikkat et.
Cumhur abi pekmez buradan kaynatsana.
Ayağım da sivri
Değil mi? Pekmez kaynatsana üzümlerin de bayağı.
Cumhur amca bunu da iyi.
Güneş şöyle Bunu nerede
Şşt, alo.
Efendim?
bağlayalım gene yenge?
Ha bunu.
E bu çimi yemiyor ki.
Onu niye bıraktın?
Yeme ye.
Bırakırsam her ağaçlara
Şimdi
Yer yer o.
gidiyor.
bizden korkuyor.
Tamam.
Kalabalığı görmedi ya.
Arkadakiler kötü. Bak mı abla?
He.
Aa tam şu çimlerin oraya şey çak yesin.
Arkadakiler kötü ya. Bak sen dönmüş.
He.
Ya da şu sabah.
Kızım hadi gel çimini ye hadi.
Yok
Gel kızım gel.
Hadi de yanmazsın.
Çimini ye hadi.
Yalnız
Eskiden atları böyle bağlardı.
Cumhur amca
Ne?
Efendim.
şu arkadakiler kötü de şurada bunun içine ecik alacağım o zaman bir on kilo kadar daha kaynatmaya. Üzüm.
Ne diyorsun yengem?
Anlamadı ki. Pekmez diyorum ya.
He.
Onun içine bir on kilo kadar yeniden böyle üzüm alacağım. O az olur.
Bak bak şey al. Burayı değil.
Ne çok sivrisinek var burada.
Daha yüzü mü alacağım? Vay be.
Tabii.
He?
Bu ne olur? Bu.
O bir şey olacak.
Hadi ye çimini.
O da on devam.
E ne yapalım?
Çok tatlı değil mi?
Bunu sonra çıkarması da var değil mi?
İnat inat keçi gibi.
He?
Keçi zaten.
Çıkartmasa güzel.
Tatlı pek tatlı.
Biraz uzat şey uzat.
Gülcan.
Su biraz uzat.
Alıştılar bak yaprak yemeye. Arkadaşlar böyle hayvanlar da sevimli. Tatlı mı tatlı.
Ha. Bunlar güzel.
Biraz insanlardan ürküyor ama alışacak o da bize.
Gene bir
Şimdi bunları çocuklar yeni alınca binmişli bunlara.
Değil mi? Üstlerine.
Üstülerine binmişli. Onlar da şimdi çocuk gördü müydü uçunuyorlar.
buna bir şeyler ekeceğim yani. Böyle
He.
İnsandan da korkuyorlar.
adamlar geldiği zaman böyle koku falan.
Ürküyorlar değil mi ister istemez?
Ürküyorlar aynen öyle. Binmişle çocuklar binmiş üstülerine. Öyle ürkek doğulları bu.
Ay kızlarım benim. Gel gel.
Çocuklar binmiş üstüne de ondan korkuyorlar.
Yengeçi getirdik ki.
Ama o burayı sevdi Timur amca.
Ha.
Burada çimleri yiyor.
Yalnız üzümlerini buradan yerse demedi deme.
Gel. Gel hadi. Gel kızım gel. Gel.
Yemez o yemez.
Gel.
Yemez vallahi yerler.
Ama gelmen lazım.
Ulaşamaz oraya bak.
Geleceksin. Gelsene.
Yürü.
Bak bozuşuruz seninle.
Korkuyor da abi ondan.
Gel.
Hadi yürü tamam.
Gel hadi gel.
Yürü. Yürü.
Aferin benim kızıma.
Onu da oraya bağla.
Yürü.
Gel.
Yürü.
Kızım bu tarafa gel gel. Hadi gel.
Yürü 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 yürü.
Aslında Timur amca pek boylu olurmuşsun ha.
Yürü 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 yürü.
Davar da güzelmişsin ha.
Gel kızım gel gel gel.
Yürü.
Gel.
Vallahi
Aferin sana.
Kokulu diye çiçek ekeceğim.
Benim orada dur.
İn burası. İn burası.
Ek şuraya baştan baş.
Dur bir dakika. Dur, oynama.
senin ala demiş böyle ettin.
Tamam. Oynamıyorum hadi.
He?
Senin ala demiş.
Şöyle çıkmazsa.
Ama oraya gidiyor.
Gitsin, sıkıntı yok.
Ha oraya bağla.
Elif'im sen bir ver amcaya ver bunu.
Heh. Al. Ben ne yapayım? Sen onu söyle.
Dur bir dakika. Dur. Dur. Şimdi orada şey çakarsak buraya kadar gelir değil mi?
Nereye takacağız bunu?
Şimdi ayağın onda. Ayağın orada.
Nereye?
Bu hiç korkmuşa benzemiyor. Ağzına bak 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 ağza bak ağza.
Tamam ben şuraya tak, ben oraya çakayım.
Yok dur.
Sumur amca şurayı mı?
Dur dur dur. Dur. No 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 bura bura.
Hayvan öksürdü mü?
Getir ha.
Bu ne?
Buraya mı? Dur o zaman dur.
Ver. Amca ver, amca ver.
Hiç girmedim.
Buraya ne kaldı?
Çek elini vurmayın.
Ver, ver, ver amca ver.
Ne güzel üzümün var. Sen bunu güzelce yesene kaynatsana.
Sen keçinin ipini bana ver.
He.
Ne yapayım?
Ver.
Hiç bir tane insan böyle çoluğa çocuğa bir gel kadar değil mi?
Kız. Kız dur edecek.
Sen ne kötüsün kız? Şuna bak, arkadaki bu kadar güzel değil.
Gel. Ay sivri sivri.
Ne yapıyorlar? Nasıl yapıyorlar ha?
Kızım.
Aha, oğlum toprak şu kadar alacağım bir şey yok.
Güzel kızım. Benim tatlı
Yaptım.
Nasıl yapıyor Makbule ablam?
kızım.
Nasıl seviyorsun sen?
Ama sen böyle yaparsan olmaz ki. Ya.
Abla hiç tatlı değiller.
Niye kız? Şundaki tatlılığa bak.
Toprağa bak.
Ne güzel rengi var biliyor musun?
Toprağını nereden alıyor?
Gel gel. Gel kızım benim.
Kaça toprak?
Ben seni severim.
Bir tane alayım bana beraber yapalım mı?
Sen böyle ürkersen olmaz ama. Ya. Ay can ürkütme şunu. Şunu beni.
Allah.
Aman aman hoş diyeceğim.
Bağladın mı Timur amca?
Bağladı.
Biz alıştık bak, gördünüz mü?
Aynı siyah üzüm mü alayım?
Tamam mı?
Hayvan yiyecek bırak.
Dene olsa denesinden Şöyle.
Akşamüstü kasalarım bir oluyor ya. Şöyle.
O ne yaptı kız?
Şöyle dedesini.
Pek güzel oluyor.
O ne yapıyor kız?
Nenesini dedesini.
Yattı.
Sana yardımcı oluruz biz burada.
Ve
Diz çöktü. Kalk hadi.
Onu hiç bilmiyorum. Benim komşum yapıyor.
Aferin.
Çok güzel oluyor.
Kalk diyorsun kalkıyor.
onda bir şey yok ya.
Evet.
Belki
Bak dinliyor. Bunun adı neydi?
bu bir şey gitmesi
Satı teyze?
Ebiske.
Ebiske, o da ak kızmış.
Şöyle bir yapan toprak olsan yeter.
Ne güzel ismi var değil mi? İyi.
Bu yiyor.
Bu iyi. Seni kaldım.
İpi kaçır.
Koyduk.
Yanaştın kaçırdın.
Suyun içine düşerdi.
Gel, gel, gel.
Gel, gel.
Vallahi belli olmaz ha.
Gel kızım, gel, gel, gel.
Bak bak buna korkma.
Ebiske, gel, gel, gel.
Ah kız ah kız ah kız ah kız korkuyor.
Ah kız, ah
Ah
Ak kızım
kız.
kız mı?
gel ak kızım.
Hı hı.
Sağlam bağlamamışlar. Gel.
İpin kötü ipin.
İp koptu ya.
Abo çıktı dökülüyor.
Kes kes hatun. Oralardan çıkma oraya.
Banyo yapacak.
Bu nasıl söküldü geldi?
Koparttı. İpi koparttı. Hey!
Hey hey aman. Hı, hı, gel buraya gel.
Onu nasıl yakalayacaksınız?
Yakalayın onu.
Güllerini yiyor.
Yok da elemiyor.
Koş.
Gel, gel.
Ya aman çiçekler gibi. Ha şendir.
Gel kızım gel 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 gel. Gel kızım gel. Hu hu.
Elif
Boynuzundan tutun hadi bir, iki, üç.
Dur dur Makbule yenge yakalasın.
Yanaşma, senden korkuyor.
Makbule yenge.
Tamam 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 tamam.
Hepsi Bak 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 ya.
Ha, bu kadar. Korkmayın o kadar ya.
Ya.
Makbule yenge de çürük çürük.
Diyene bak Gülcan.
Çocuklar beni alınca bunu eşek sanmışlar. Hepsi bir bilmiş buna. Bizim de haberimiz olmamış.
Çocuklar.
Çocuklar mı?
Ben de he.
He kız çocuklar.
Ee?
Ondan beri o insandan korkuyor.
Ee, çocuklar bilememiş.
Bu çok, bu daha aksi biliyor musun?
Hı hı. Gel gidelim.
Heh, hadi.
Gel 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 bacım. Gel.
Ay.
Hiç
İkisi birden gelince korktum.
Yine kendi zorlatma, onu da zorlatma yine.
onların hepsi yan yana olacak ey kız ayrı olsun.
Gel.
Arkada sür kızım. Makbule yenge sürsen arkada sür.
Yo yo onun yanına bağlı, onun yanına ayrı yayılmaz.
Ondan gitmiyor.
Yanına bağlı.
Şuraya şuraya.
Getireyim mi sana?
Tabii.
Şu beri ipi get oğlum şu bir.
Niye?